İkinci tura kalacak bence net bir şekilde.
Reis alır yine inşallah.
İkinci tura kalacak gibi görünüyor.
Bence ilk turda biter.
Tayyip Bey alacak.
İkinci tura kalabilir.
Alır yani, Kılıçdaroğlu alacak.
Recep Tayyip Erdoğan.
İlk turda biter.
Bence biter.
Bitebilir.
Biter bence.
Bitmesini arzu ediyoruz.
Biteceğini düşünmüyorum.
Biter herhalde.
Tabii ki biter.
Yaklaşan seçim ilk turda bitecek mi? İkinci tura kalırsa hangi adaylar kalacak halkımıza soralım.
Bence bitmeyeceğini düşünüyorum ben ilk turda. İki tarafın da e, tam bir baskınlık sağlayamayacağını düşünüyorum. İkinci tura kalacak bence net bir şekilde. Öyle düşünüyorum.
Peki İkinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Kılıçdaroğlu'yla Recep Tayyip Erdoğan kalacak yani. Çok büyük bir ihtimal o şekilde bitecek.
Seçim ilk turda biter mi? Güzel bir soru. Ee, ben biteceğini tahmin etmiyorum. İkinci tura kalacak gibi görünüyor. İkinci turda da Allah'ın izniyle Cumhur İttifakı'nın adayı şu anki mevcut Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tekrar kazanacağını ümit ediyorum.
Bence ilk turda biter. Tayyip Erdoğan da kazanır. Düşüncem o yönde.
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
İkinci tura kalacağını düşünmüyorum. Kalmış olsa bile Tayyip Erdoğan yine.
Reis alır yine inşallah. İnşallah hedefimiz o.
İkinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
C H P'yle Muharrem İnce. Yani onlar imkanı yok, alamaz, sanmıyorum.
İlk turda tabii bitecek. Tayyip Bey alacak. Kemal Kılıçdaroğlu'na teröristlerle beraber mi olacak yani? Terörist.
İkinci tura kalırsa hangi adaylar alır?
Yine Tayyip alacak. Tayyip gibi bir, bir lider gelir mi bu dünyaya? Böyle bir analar doğurur mu böyle bir evladı? Adam gibi adam.
İlk yurtta inşallah biter yani yüzde doksan dokuz yani Tayyip Erdoğan'ı alır. Başka şimdi bunların hangisine vereceksin ki? Verilecek bir insan yok ki. Altılı masada oldu, yedili masa oldu. Yedili masa terör örgütü oldu. Yani bunlara nasıl oy vereceksin? elli bir tane şehidimiz var. Onların kanı nerede kaldı yani? Bunlar hep mi unutuldu yani? İnsanlar diyor ki altılı baba, altılı masa diyor. Ben buradan Ali Babacan'a, Ahmet Davutoğlu'na sesleniyorum. Siz adamın ekmeğini yediniz. Adam seni en büyük bakanlar yaptı. Şu anda sen gittin terörle mücadelede altılı masayla veya yedili masayla irtibat kurdun.
Teşekkür ederim.
Peki seçim ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Yine kalır Tayyip Erdoğan kalır. Tayyip Erdoğan kalır veya ikisi kalır yani başkası kalmaz. Kılıçdaroğlu'ndan Kılıçdaroğlu yirmi senedir iktidarda. Bir seferden bir gün yani hiç barajı aşmış günü var mı yani? Kasette geldi, kasette gidecek.
Camilere hayır, Kur'an kurslarına hayır, hepsine hayır etsin. Biz de dikelelim böyle sorudalım. Ama bu bizim milletimiz akıllanmaz ki. Hiç akıllanmaz. İnşallah kazanır Tayyip.
Peki seçim ilk turda biter mi?
İnşallah biter. İnşallah yani kızım.
İkinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Vallahi ikinci tura kalırsa oraları pek bilemiyorum hangi adaylar kalacağını. İnşallah yine Tayyip kalır. <laughs>
Bitebilir yani. Benim düşüncem biter, evet.
Neden peki?
Valla millet şeyini kararını verdi yani, muhalefetin tavrına bakarak yani biter diye düşünüyorum.
İlk turda bitmez.
Neden?
Çünkü e, dört tane Cumhurbaşkanı adayı var. E, üçü dördü de kuvvetli. Ondan dolayı sıkıntı. İkinci turda birleşirler, biri çıkar herhalde. <laughs>
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
İkinci tura herhalde büyük bir ihtimalle Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan kalır.
İlk turda bitmeyecek, ikinci tura kalabilir. Şeyimiz öyle, umudumuz öyle ama bilemiyorum tabii. İnşallah birinci turda biter. Millet bir dahaki sefere serhoş olmaz. Yeni de bir seçime girmez. Seçim demek masraf demek. Bunlar zaten hep bizim cebimize çıkıyor, Allah'a şükürler olsun. Al garibe vur garibe. Herkes koltuk sevdasında. İnşallah biter de biz de kurtuluruz. Önemli olan bizim için huzur, e, nizahsız, gürültüsüz bir seçimin olması. Temennimiz o.
Biter.
Neden?
Alır yani, Kılıçdaroğlu alacak.
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Yine Kılıçdaroğlu alır.
İkinci turda.
İnşallah biter. İkinci tura kalmasını istemeyiz.
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce.
Biter.
Neden?
E, halk değişim istiyor tabii. Biter.
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Kılıçdaroğlu'yla Erbakan şey kalır. Ee, Cumhurbaşkanı kalır.
Belli olmaz, bilemeyeyim de herhal biter gibi geliyor bana.
Neden?
Neden mi? Millet artık değişim istiyor. Değişim istiyor. Değişmesi lazım. yirmi yıl çok, çok bir zaman. Öyle.
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Kılıçdaroğlu'yla?
Kılıçdaroğlu'nu ve Millet İttifakı.
Evet.
İlk turda biter, ikinci tura kalmaz. Bu şekilde.
Neden peki?
Devlet memuruyum, çok fazla yorum yapmıyorum. İlk turda biter ama seçim.
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Yani Kemal Kılıçdaroğlu ile Recep Tayyip Erdoğan kalır muhtemelen.
Bence biter.
Neden?
E, çünkü e, insanlar yıllardır ve özellikle son dönemlerde e, yaşadıkları ekonomik sıkıntıların ve uğradıkları haksızlıkların, adaletsizliklerin hesabını sormak için sandık başına gideceklerdir. E, bu anlamda ilk turda biter.
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
İkinci tura kalırsa e, Sayın Cumhurbaşkanı ile Kemal Kılıçdaroğlu kalır.
Ben kesinlikle biteceğini düşünüyorum.
Neden?
Ee, özellikle Tayyip Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'nın başındaki aday olmasından dolayı.
Tabii tabii. Çok büyük, çok büyük farkla Allah'ın da izniyle vatan hainlerine sıra bırakmadan, vatan hainleri zaten hiçbir şey göremeyecekler.
Öncelikle ondan dolayı.
Türkiye genelinde sizin yaşınızdaki gençlerimizde de e, Cumhurbaşkanımıza intibak çok fazla. Biz de ondan gurur duyuyoruz. Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Her zaman da destekliyoruz. Size de çok teşekkür ederim bu arada. Ben Mustafa Beker, Çorumluyum. Bu şekilde benim röportajım bu şekilde kaydedin lütfen.
İkinci tura kalacağını zannetmiyorum kendi fikrimce. Çünkü bu böyle bir şansı yok insanların. Ee, şu an ekonomik durum yani insanların bir depremler şeyler yani bir iktidarın e, başa gelmesi lazım. Hangisi bir genel bir isim vermiyorum ama e, şu an kesinlikle ilk turda geleceğine inanıyorum ben. Herkes de zaten e, kesinleşti. Kafasında bir e, isim belirlediler yani.
Meçhul. Henüz belli değil.
Neden?
İki taraf da çalışıyor. Yapacaklarını, yaptıklarını belirtmeye şey yapıyorlar. Halkın teveccühünü nasıl kazanırlarsa o şekilde devam eder gibi geliyor bana.
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
İkinci tura kadar, ikinci tura Tayyip Erdoğan kalır. Bir de Kılıçdaroğlu kalır. Bunların ikisi de artık halkın ne söyleyeceğine bağlı yani. Ama şu var, büyük ölçüde Tayyip kazanır gibi gözüküyor.
Bitebilir.
Neden?
Yani e, öne geçen kim olursa o bitirir. Yani ilk turda da bitirir, ikinci turda da bitebilir.
İkinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Yani ben e, oy vereceğim için Kılıçdaroğlu'nu istiyorum ama bilmiyorum yani.
Tura kalacak bir durum yok ki yani. Memleketin hali meydanda. Ülke meydanda. E, yirmi iki yılda yöneten tek kişi yönetiyor zaten ondan sonra. Yani iyi yaptığı bir şey de yok da hadi diyelim ki yaptı yani. Artık bence değişmesi lazım. Çoktan geldi de geçti bile zamanı. üç yüz elli liraya et olur mu ya? Allah aşkına yani.
üç yüz elli lira bir kilo et. Ondan sonra domatesin kilosu yirmi lira, soğanın kilosu otuz lira. Gelsen çık bu işin içinden. Onun için inşallah birinci turda değişmesi lazım yani. Mi- Buyur.
İkinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Vallahi kim kalacak belli. Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan kalacak. Onu da inşallah Kılıçdaroğlu büyük bir farkla kazanacak.
Biter.
Neden peki?
Çünkü iki taraf ayrıldı seçim. Mesela Cumhur İttifakı var, Millet İttifakı var. Birinden biri kazanacak.
Peki seçim ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne A K P var.
Biter.
Neden?
Çünkü güveniyoruz.
Ee, peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Yine AK Parti kalır bence.
Bitmesi gerekir.
Neden?
İki taraf oldu. Birleşti partiler. Erdoğan kazanır.
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Erdoğan. Para bol. Her taraf dolu. Millet dolar kuyruğunda. Para yok da nereden alıyor?
Başka?
Ekonomi iyi. Aylıklar yükseldi. Hastaya para, çocuklara, ihtiyara. E Y T çıktı.
Bizim insanımız sağduyuludur. Öyle masa kurmayla iktidar kazanılmaz kızım. Benden bu kadar.
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Yine iktidardakiler kalır. Biz memnunuz şu anki hükümetten. Sonra şikayet edeceğim bir şey yok ki. Ne yapacağımış? Hiçbir şey. Başörtünü serbest. Ulan başörtü zaten serbest. Siz hatırlamazsınız. Merve Kavakçı'yı meclisten kovdu bunlar. Bir kadın var, adı lazım değil. Tiksiniyorum başörtüsünden. Kılıçdaroğlu bir metrelik bez parçası. Şimdi nasıl başörtüsünü serbest bırakıyor? Çok ayıp.
İlk turda mı? Biter.
Neden?
Recep Tayyip Erdoğan kazanır. He? Yedi tane P K K ile işbirliği mi yapılır? He? Türkiye kendini düşünmek zorunda yani. Hep yalan söylüyor Kılıçdaroğlu. Gözleri böyle pırıl pırıl yalan söylüyor.
Biter tabii ki de. Sıkıntı Nedeni yok.
Neden?
Orada belli değil mi? Şöyle bir arkanıza bir bakınsana. Yani sıkıntı yok. Yerimiz, rengimiz belli. Reis.
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
İkinci tura kalmaz. Birinci turda tamamen bitti.
Vallahi hiç zannetmiyor.
Neden?
Yani
Herhalde ikinci tura kalır diye öyle umuyorum ben.
İkinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Tabii iktidar partisiyle muhalefet, ana muhalefet partisinin liderleri kalır.
Vallahi hiçbir fikrim yok şu anda benim seçimle ilgili.
Peki ikinci tura kalırsa hangi adaylar kalır?
Onunla da ilgili bilgim yok.
Biter bence.
Neden?
Başka yani AK Parti'de başka şey mi var yani? Başkası yok.
Peki ikinci tura kalır mı?
Kalmaz.
Bitmesini arzu ediyoruz. Biter veyahut da bitmez bilmiyorum ama bitmesini arzu ediyoruz.
Neden?
E, fazla uğraşmamak lazım. Bir an önce bitsin istiyoruz.
Büyük bir ihtimalle bitmez. Yine ikinci olur. Çünkü sandıklarda falan kaçaklık oluyorlar. Oy falan. Öyle.
Bence bilmiyorum ya. Bence olmaz.
Bence ikincisi olur çünkü ikinci sandıklarda olması gerek. Büyük bir ihtimalle yine kaçak oy kullanmışlar diye geçen sene. Yine o şekilde olur.
Biteceğini düşünmüyorum.
Neden?
Çünkü genç, genç kesimler şu anda başta olmayan bir kişinin gelip bu ülkeyi yönetmesini istiyorlar. O düşünce içerisindeler. Bu düşünce içerisinde oldukları için de yani ya başa başa gider ya da biri kazanır gibi geliyor ama ya da zorlayabilir.
Biter herhalde. İnşallah öyle bekliyor kızım. Çünkü çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği için çok güzel günler gelmesini istiyor. Çünkü bayağı halk da yıprandı. Bayağı insanlar hep açık acık deprem bölgemizdeki insanlarımız, onlara unutuldu. Onların unutulmaması istiyor biz.
Seçim ilk turda biter. Biter. Kesinlikle biter. Şimdiye kadar bittiği gibi tekrar biter. Sonucu belli. Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii ki biter. Biter. Kimin lehine biter? Tayyip Erdoğan'ın. Biter. Başka yok yani. Kime vereceğim? Ta Tayyip Erdoğan'dan başka bu ülkeyi yönetecek bir tane daha lider çıkabilir mi? Biz dünya lideri ya. Biz artık el temasıyla bütün liderlere hareket yapıyoruz.
İkinci tura kalmayacak zaten. Birinci turda bitecek. Birinci turda Kılıçdaroğlu kazanacak. Tayyip ülkeyi terk edecek, ülkeyi, ülkeyi. İnşallah kurban olduğum. Allah bir şey demiyorum ya. Gidecek ya. Allah varsa gidecek ya. Onda Allah yok, din yok, kitap yok ya.